Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Oğlum bu sopayı ne yapıyorsunuz lan burada? Lan oğlum bu sopa ne geziyor burada? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla Yusuf Arslan'la beraber bahçedeyiz şu anda. Bu Yusuf Arslan, bugün ne yapacağız? Hayvanlara ne vereceğiz?
Sarımsak.
Sarımsak vereceğiz, evet.
Şuna böyle.
Evet, o hepsine vereceğiz babacığım, aynen. Abi bugün sarımsak günümüz. Hayvanlara sarımsak vereceğiz. Herhangi bir şekilde hasta olduklarından falan değil. Hem bunu size göstermek amacıyla, daha öncesinde size göstermemiştim. Rutine bağladığım için şöyle göstereyim. Sarımsaklarımız burada. Sarımsaklarımız burada. Hayvanları içeriye sokacağız. Ben de içeriye oturacağım. Tek tek yakalayıp kursaklarından sarımsak kese kese şöyle parça parça içerisine katacağız. Hayvanların kursağından içeri vereceğiz. Neden diye soracak olursanız, sindirim sistemini güçlendirmek için, bağışıklık sistemini güçlendirmek için, biliyorsunuz sarımsak her şeye faydalı abi. Soda da faydalı. Ama Beypazarı olacak bak. <laughs> Bilginiz olsun. Diğer sodalardan içmeyin. Beypazarı soda mineral bakımından zengindir. Biz soda içiyoruz, hayvana sarımsak veriyoruz. Hadi başlayalım. Şöyle gösterelim. Hadi. Yusuf çık oradan babacığım. Hadi kışkışlayalım, içeri sokalım.
Ben de şunları.
Evet, zor bir uğraş sonucunda sonunda Yusuf Arslan'la beraber kattık abi. Şimdi şöyle bıçağımızı alalım. İçeride duracağım. Yusuf Arslan, ben içeride duracağım. Sarımsak kattığımı sana vereceğim. Sen dışarı atacaksın, olur mu?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Kapıyı kapatmam lazım. Şöyle geçelim.
Baba bak.
Heh, kapıyı kapat babacığım şöyle. Dışarı kaçmasınlar.
Ben tutuyorum.
Güzel. Tripodumuzu da şöyle kuralım.
Baba, şuradaki şey siyahlı beyazlı var ya.
Kameramızı. Evet.
Onun ismini Shadow koydum.
Şimdi gördüğünüz gibi sarımsaklarımız burada. Şöyle küçük parçalar halinde keseceğim.
Hepsi kaçıyor, niye? Az önce verdim. Kaçmadı baba.
Kaçmadılar mı?
Hı hı. Yere attım bir tane bakacağım.
Ha. Şimdi ben şu büyük parçaları sana vereyim babacığım. Sen tut. Aç elini. Ben birazdan geri alacağım senden, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde tutuyoruz.
<laughs> Baba.
<laughs> Aç ağzını.
Çok tatlı bu. Bu yakında gel bak gurk olacak ha. Kız olduğundan beri.
Dur kızım. Dur kızım.
Abi tanesini o yedi, o yedi.
<laughs> Lan. <laughs> Ağzını katmama gerek bile kalmıyor. Kendileri yiyor. Ama bunu benim katmam lazım.
Çok zormuş ya ağzına katmak.
Hatta bayağı bir.
Heh, evet, birinciyi kattık. Dışarı salalım. Yürü bakalım.
Bizden köstebek.
Evet.
<laughs> Yine bizim bu şerefsiz geldi. Bizim
Olsun ama öyle deme babacığım.
bu birinci gelsin. Bir tane daha da şey var ya.
Evet, buna da kattık. Çıkartalım.
Lan bu yine içeriye girdi.
<clears throat> Hangisi? Oğlum ben sana veriyorum, neden içeriye alıyorsun bak.
Oradan gitti. Ben içeri.
Gönderiyorum, kış kışla gitsin. Kapağı kapat, kapağı açık bırakma. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
<laughs> Lan kapıyı kırdı. Açtı kapıyı. Mamutoklar çılgın galiba.
Evet, buna da verdik. Aç bakalım babacığım kapıyı. Bak. Ay abi, gördüğünüz gibi <laughs> hiç kolay değil. Hatta şöyle kursam kamerayı nasıl olur?
Hepsi kaçıyor bizim. Lan baba. Hepsi buraya girdi. Ne alaka? Hepsini arkaya gönderiyorum ben. Lan oy! Hepsi.
Evet.
<laughs> Baba. Helikopter gibi.
Evet. Aç babacığım kapıyı. Kapat. Hı.
Helikopter gibi uçtu. Gördün mü? Oradan şuraya uçtu.
Evet. Buna da verdik. Prenses. Aç bakalım. Elinde bana sarımsak verir misin?
Hı?
Sarımsağım bitti. Tamam, kapat kapıyı, kaçmasınlar.
Lan.
Evet abi, gördüğünüz gibi bu şekilde böyle parçalar halinde kesiyoruz. Ve kursaklarından içeriye katıyoruz.
Baba Shadow'lu. Baba şu siyah bu beyazını ismini ne koydum biliyor musun? Shadow. Shadow. Çok iyi isim.
Aç babacığım. Ufacık ufacık aç. Tamam, gitsin, kapat.
Aç bak. Sen de git bak gel. Yemek ye sen. Gel. Gel Shadow.
Evet, aç babacığım. Kapat.
Shadow'a bak ha, erkek gibi. Bir yerlere kaçıyor. Babamdan kurtuluyor Shadow şu an.
Dur dur dur. Dur aşkım dur. Dur prenses dur.
Lan bu daha kız nasıl? Ya bunun yerine o zaman.
Kız dur kız. Allah seni ne yapmaya.
Kız kız kız. Ama sen bak be. Bir şey kurtulamadı ha.
Ben çok zorluyorum, beni boğuldu.
Evet. Baba çok zor. Hepsi zaten zor baba.
Tamam, aç babacığım.
Bak bak. Bak limana bak limana. O sıra sıra gidiyor limana.
Oğlum önüne bak çocuğum, salak mısın? Salak önüne bakmıyor. O ne baba, ne yapayım? Tek Shadow kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kaldı baba. Ay, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. 2, 3, 4, 5. 6 tane kaldı. 3. Şey, senin
Aç babacığım. Sarımsak olalım. Var mı sarımsak? Tamam, kapat.
Hepsi salak ya. Değil mi baba?
Neden?
Yok, hepsi kaçıyor. Baba bir tanesi bende kalsın mı?
Korkuyoruz.
Hepsi tavuklar verildi ya. Zaten doymuşlardı bunlar. Yam yam gibi. Oğlum bu limonlar niye böyle bağırıyorlar?
Korkuyorlar.
Baba. Shadow seni gördü açayım. Sanki seni öldürecek sandı. Ama biz öldürmüyor değil mi?
Aç bakalım. Lan Yusuf Arslan sana. Tamam gel gel. Bir şey olmaz, gel kaçsın.
Şerefsiz. Ben zor kapatıyorum.
Tamam. Gel babacığım, teşekkür ederim yardımın için.
Ama diğeri kaçtı.
Hı?
Diğeri kaçtı.
Babacığım.
Bunları kime vereceğiz?
Onları da doğrayalım. Ay.
Tavuklara verelim.
Çok yoruldum. Zor ha, öyle kolay değil ha baba.
Ben istersen doğrayayım baba.
Emektir. Şimdi bu sayede hayvanların sistemini biraz daha güçlendirmiş olduk.
Ben doğrayacağım.
Videoyu açmadan önce aşağıdakilerimize verdik, şamolarımıza verdik.
Şava.
Zaten grup civcivimize vermeye gerek yok. Otomatikmen annesi doğal antibiyotik salgıladığı için vermeye gerek yok yani. Bu şekilde şey yapalım. Yani şöyle elimde birkaç tane kaldı. Atayım, maksat belki yedirir yani. Her zaman ilaç, her zaman ilaç olmuyor abi. Arada sırada doğal takviye yöntemlerini kullanmak lazım. Malum mevsim geçişleri var. Mevsim geçişleri yüzünden gündüzleri aşırı sıcak, akşamları aşırı soğuk oluyor ve hayvanlar afallıyor, sersemliyor.
Baba kesiyor.
Çok çabuk hastalanıyor. Şimdi burada son kalan hayvanlarımız var. Bunların hepsi gitti. Yarın Hatay Payas'a gidecek. Ondan sonra da bitiyor zaten.
Abi bit ilacı döktüm. Birinde çünkü bit gördüm. Bit ilacı da döktük. Hepsini tekrardan içeriye soktum. Şeye, kafesin içerisine soktum. Tek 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 hepsini ilaçladım abi. Tiklendim çünkü biliyor musun? Yerlere kadar, kümesin içerisine kadar. Şöyle gösterelim. Bit ilacını döktük yani.
Baba, şama büyümüş.
Evet babacım. Getir ki şamonu göster bakalım. Yusuf Arslan'ın şamosu. Büyümüş değil mi Yusuf?
Hı hı.
Daha da büyümeye devam ediyor.
Şu da büyümüş.
Maşallah kocaman olmuş ha, bak kanatlanmış kanatlanmış. <laughs> Aferin sana. Ne güzel de Evet, ne güzel de tutuyorsun elinde.
Şuradaki de büyümüş ya biraz.
Aha. <laughs>
Bak o sende.
Abi bir videoda da bu kadardı. Bu videomuz da buraya kadar. Antibiyotik yöntemini gösterdik. Yapmanız gerekenleri gösterdik. Hayvanlarınızı arada sırada bu şekilde yaparsanız, sarımsağı direkt yutturursanız inanın ilaç kullanmanıza gerek bile kalmaz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. <laughs> Allah'a emanet.